Özellikle bunu konuşamadık ama e, şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Takım seçmesi yaparken Ertuğ seçtiği an vardı ya. Hani en kanlı bıçaklısı Ertuğ var ya Nefise'nin. Ama böyle iyi olduğunu da bilerek Ertuğ deyip böyle bir, yani bilmiyorum, bana tatlı geliyor. Böyle sempatikle devam ederse bu performansla yolu çok açık diyorum. Osmancan bugün çok iyiydi. Aynı şekilde. Yani Halil ve Barış, e, onlardan da sıfır beklemezdim açıkçası. Bu arada şuna değineceğim. Hemen şu konuyu açayım son olarak.
Tabii.
Dün seninle ne konuştuk? Kırmızı takım, Nefise'nin takımı diyeyim.
Hı, strateji olarak.
Yani şimdi kırmızı mavi deyince böyle eskiler de bir...
Tamam, bu hafta Nefise'nin Nefise'nin kırmızı takımı, evet.
Nefise'nin değil, bu haftaki Nefise'nin takımı. İlk tura güçsüz bir erkek koymazsa ikinci turda erkekler oyununu garanti ka- kaybediyor. Kaybedecek demiştik. Yani güçsüz erkeklerden birini, Barış ya da Aziz'i ilk tura sokacaksın. Orada arayı bu kadar açmaya gerek yok. Bak Nefise, Cansu, Osmancan çıkınca ona iki kazanıyorlar zaten. Şu stratejiyi bir yapsalar ona iki yerine ona altı, ona sekiz kazansalar ama diğer tarafta da bak maç sekiz ikilerden falan ona dört yeniliyorlar bu sefer. Erkek, yani Barış ve Aziz'i ayırmalılar. Bunu yaptıkları zaman best of'a kalmayacak oyunlar bence. Ama yine yapmadılar. Yine Osmancan, Nefise, Cansu çıktılar. Garantilediler ilk turu. Bu sefer ikinci turda garanti, yenilgiyi de garantilemiş gibi oluyorlar.
Ya şimdi burada şimdi senin anlattığın farklı bir strateji.
Maalesef durum böyle.
Biraz aslında satranç oyunu. Çünkü ilk turu da bir şekilde eğer bir aksilik olursa kaybedebilirler. Bak, kazanabilirler.
Yani çok düşük.
Kaybetme ihtimalleri de var yani.
Bence yine de kaybetme ihtimali çok. Nefise Cansu çünkü bak.
Tabii ki Nefise Cansu ama işte evet, o zaman bir de şöyle düşünüyor olabilirler.
Asena Buse'ye karşı.
İşte ya çıkalım, ilk turu kesinlikle kazanalım. Best of'ta nasıl olsa Nefise Osmancan karşı taraftan, yani Best of'ta çünkü oradan Asena gelecek.
Best of'larına güveniyorlar bence. Aynen.
Asena geleceği için e, yani Best of'ta güveniyorlar.
Doğru söylüyorsun. Best of'a da güveniyorlar. Ya Best of'u da garantilemiş gibiler.
Yani Best of'ta Nefise'nin karşı takımdaki kadınlara atacağı farkı, yani Asena da gelse Buse de gelse orada net bir fark koyacak.
Evet. Doğru.
Nasıl olsa Osmancan da Yusuf'la kafa kafaya bir mücadeleyi zaten gösterir. Hani Yusuf, hani Osmancan'ın en fazla bir adım önünde olur, iki adım önünde olur ama Nefise yirmi adım önünde oluyor genelde yarışmacıların.
Doğru. Doğru.
Ona da güveniyorlar. Yani dediğin gibi ama bir günde bir strateji yaparak iş şey best of'a kalmadan işi bitirmeyi deneyebilirler.
Kalmayabilir. Aynen.
Ben olsam
Yani onlar dediğin gibi şunu yapıyor. Şu an mesela bir, iki, üç diye baksak etaplara. İlk tur, ikinci tur ve best of'u da üçüncü gibi düşler. Onlar biri üçü garantiledik gibi bakıyorlar. Böyle yaparak. Bir garanti, best of ama best of garanti olmaz hiçbir zaman onu.
ben olsam şöyle bir şey yapardım. Ee, şimdi mesela bu tabii çok önemli bir oyun. Hani bir ödül oyunu olduğu zaman bunu denemeleri lazım. Hani bir ödül oyunu daha denenebilir bir pozisyon ya. Şimdi bu kadar çok önemli bir ortamda bazı riskleri göze alamıyor, alamıyor olabilirler açıkçası diyorum ve gerçekten abi Nefise diye bir yarışmacı var bu Survivor'da.
Evet. Aynen. Ya inanılmaz.
Yani hani Nefise'yi durduramıyorlar abi. Yani devamlı maç kazanıyor kız ve Yani hani önümüzdeki sene nasıl bir Survivor bizi bekliyor bilmiyorum. All Star olur mu olmaz mı ama yani
Ben Nefise'yi tanıdık yarışmacılarla, bildiğimiz iyi yarışmacılarla görmek istiyorum. Çok merak ediyorum.
görmek veya Nefise bu kadar sıcakken falan hani çok önemli bir değer. Ee, açıkçası kaybetmemek lazım diye düşünüyorum ben. Ee, gerçek bir Survivor yani. Ee, gerek ada...
Yüzünün yani yanıklığı bile.
Evet yani hani gerek ada hayatıyla, gerek verdiği tepkilerle, gerek parkur mücadelesiyle hani bu senenin parlayan yıldızı diyebilirim. Gerçekten Nefise için bunu söyleyebilirim yani. Bilmiyorum Murat abi katılır mısınız yani?
Tahinle pekmez, simitle çay, kuru fasulyeyle pilav. Osmancan'la Nefise. Yani böyle ikililer var işte, çok önemli. Bunlardan bir tanesi de Osmancan'la Nefise. Osmancan'la Nefise'yi kimsenin durduracağını ben tahmin etmiyorum. Bu ikili yan yana geldiği zaman zor durdururlar. Bundan sonra da durduracaklarını tahmin etmiyorum. Eğer yan yana olurlarsa ve onların yanında da bir Cansu var ki o da zaten cansiperhane savaşıyor. Bir de bu akşam da kırılma noktasını Ertuğ yarattı. Ertuğ'un o tam kırılma anında Yusuf'u yendi Ertuğ. Kimse Ertuğ'dan onu beklemiyordu. Ertuğ Yusuf'u bir yenince bütün oyunun kırılma noktası oldu o an ve bir anda oyun döndü. Ertuğ da bu akşam gerçekten o son hamlesiyle takımın galibiyetinde büyük rol oynadı. Bu yüzden de bu grubu yenmek biraz zor. Diğerlerinin bu grubu yenmesi zor. Bir de Özgür açısından da bakıyorum. Artık Özgür'ün de e, arabada biraz, hani motorda biraz yorulma var.
Bugün belli etmedi Murat abi. Öyle değil mi?
Yok be abi
sekizde altı.
Hayır hayır.
sekizde altı yap.
Adam yoruldu. Performansından bahsetmiyorum.
Değil. Genel bir yorgunluğu var diyorsun.
Adam, adam yoruldu abi, yoruldu. Yani bunu kabul edelim. Adam yaş itibariyle diğerlerine zaten iyi savaştı şu ana kadar. Ve adam biraz yoruldu. Yorulduğunu da her haliyle belli ediyor. Ha, çıkıyor yine elinden geleni yapıyor ama o ilk zaman, Survivor'daki ilk zamanlardaki o e, diriliği falan biraz gitti adam. O da doğaldır yani, yaş icabı.
Bir de şöyle bir şey oldu. Şimdi e, tabii gitgide daha kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Duygular girdi işin içine bir de bugünkü oyunda.
Bir de şöyle bir durum oldu bence. E, tabii ki yarışmacılar da elekten geçiyorlar. Şimdi daha sert yarışmacılar kalmaya başladı içeride. Yani önceden seçenek çoktu, alternatif çoktu. Yani bir sürü farklı yarışmacı vardı. İstediği ne istediği sistemle oynayabiliyordu Özgür'de ama şu an maalesef öyle bir durum yok. Ee, bakalım onun için de hayırlısı olsun diyelim.
Bir de hiç iletişim kazanamamışlar Furkan.
Ee,
Yani takımlar, takım değiştirenler oldu. Özgür hep mavide kalan olarak iletişim oyunlarında gerçekten üzerinde bir kara bulut olduğunu düşünüyor. Çok zor bir e, durum o.
Evet, o bir isyanı var. Şey diyor, mavi diyor, ben diyor geldiğimden beri maviyim diyor, böyle bir şey yaptı.
Çünkü hep takım değiştirenler oldu.
Maviden diyor, başıma diyor maviden geldi bunlar diyor filan falan.
Özgür hariç herkes bir iletişim kurmuş galiba, o kuramamış.
Ee, yani Özgür'ün de o isyanı, o ağlaması da tabii insanı Bayağı bir canımızı yaktı yani.
E bir de şimdi eş tabii.
Adam koskoca adam bir anda böyle ne yapacağını şaşırdı, ağlamaya başladı.
Ya bir de eşi orada, gönlünün yarısı orada filan.
Çok zor ya.
Ee, açıkçası çok zor ama e, biz Özgür'ün de yanındayız.
Tabii.
Bugün herkese desteğiz Murat abiciğim.
Herkese, hepinize desteğiz.
Evet. Kimseyi yalnız bırakmıyoruz bugün.
İnşallah kaybeden takım da bu arada uzun uzun görmüştür.
Ben bıraktım mesela. Ben öyle Yusuf'a Yusuf'u yalnız bıraktım. Sabahtan beri Yusuf'u eleştiriyorum. Nasıl herkese desteğiz ya?
Abi tamam canım hani <laughs> tamam ben ben de Yusuf'un yanında olayım o zaman.
Destek meslek ya, biz ne gördüysek onu anlatıyoruz. Destek. Her yeri geliyor destek veririz. Yeri geliyor eleştiririz. Yani o anlık duruma göre, günlük süt durumuna göre.
O zaman madem o zaman günlük sütseniz biraz da Asena'yı konuşsaydınız. Bak Asena bugün dokuz on iki tane oyuna çıkmış, galibiyeti yok.
Doğru. E sen konuştun işte bak şimdi.
Bak siz niye konuşmuyorsunuz?
Yani sen konuş işte madem çok.
on iki tane on iki
Ya Murat
Tamam
tane maça
abicim.
konuş işte.
on iki tane maça çıkmış, hiç galibiyeti yok.
Bravo. Evet, galibiyet yok. Doğru söylüyorsun.
E, evet. on iki dün de beş tane maça çıkmış.
Konuş.
on iki beş daha on yedi.
Evet doğru.
on yedi maçta bir galibiyeti var. on yedi maçta bir.
Doğru işte bak. Helal olsun bak ne güzel söyledin. Tam program bitmeden yakaladın.
Ama biz günlüyüz
E, evet siz ne söyleyeceksiniz bu konuyla alakalı?
Ben de haklısın diyorum sana zaten.
demiyoruz ki Murat abi, sen günlüksün.
Sağ olun. Çok bayağı geniş anlattınız bu durumu.
Yani genişlerken ne anlatacağım abi işte haklısın diyorum sana.
Hayır ama günlük değinen sensin.
Söylediğin her şeyde haklısın. dokuz sıfır yenildi. dokuz sıfır. Bugün dokuz oyunda hiç kazanamadı değil mi?
Abi dokuz oyunda finalde çıkıyor, üç oyunda yine hiç kazanamıyor.
Hayır, burada gördüğüm bak dokuzda sıfır diyor.
Hayır dokuz da bir sayfayı çevirmen lazım. Bir de final finale çıkıyor. Finalde de üçte sıfır.
Yani on ikide, on ikide sıfır tamam.
on iki, on ikide sıfır. Dün de beş oyun yaptı.
Evet yani Asena bu, bu gece çok büyük başarısızlık elde etmiş.
Nerede bugünün sütü nerede?
Asena da bu akşama başarısızlığıyla damga vurmuştur. Furkan Dede hatırlattığın için teşekkür ediyorum.
O zaman selam fasla geçme, geçmiş olalım.
Evet ve baktığımız zaman dur selamı da şaşırttın. Adana'dan Ali Çam kardeşimiz bizi izliyor. Yine Adana'dan Kerim Hoşfikirer kardeşimiz bizi izliyormuş. Bizi izleyen herkese sevgiler saygılar efendim.
Evet Hanzadeciğim.
Ben de buradan eee, sevgili memleketim İzmir'e selamlarımı yolluyorum. Bugün çok talihsiz ve çok üzücü bir haber aldım buraya çıkmadan. Büyük bir yangın olmuş. Gerçekten eee, umarım can kaybı yoktur. Biz burada olduğumuz için takip edemedim. Çok çok geçmiş olsun diyorum.
Geçmiş olsun diyelim İzmir'e. Bütün burada vatandaşlarımıza inşallah
Narlıdere'ye.
Evet geçmiş olsun.
herkes sağ salimdir. Hem can hem, hem can hem mal kaybı olmasın diyoruz efendim. Ee, Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Cumartesi günü Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.